Yeni oyuncular. Bir tanesi asker. Ele avuca sığmıyor. Kızdırması kolay. Ama kötü bir huyu var. Kendini affettirmek ister gibi savaşıyor. O yüzden her düştüğünde geri kalkacak bu.
Başınız sağ olsun. Öldürdüğüm kız yakınımdı galiba. Ağlamandan çıkardım. Benim için özel bir avdı. Normalde yaşlı, çirkin, sarkık insanlar oluyor. Ama o kız çok güzeldi değil mi? Onu öldürmek benim için büyük bir zevkti.
Bir tanesi üçkağıtçı. Hilekar. Her şeyi istiyor. Satın alması kolay. Ama kötü bir huyu var. Bir şeyden, birinden kaçıyor. Ondan kaçmak için her şeyi yapar. Satın alsan bir gün seni bile satar.
Yok lan. Yok.
Hiçbir şey değişmedi. Aynı insanlarız. Bak, ben hiçbir yere gitmedim.
Yok, hayır. Yok.
Merhaba kanka.
Ve diğeri, Ramiz dayının has adamı. Öğrencisi, kim olduğunu kimsenin bilmediği adam.
Ömer.
Bu adamı geçip eski dosta ulaşacağız. Kolay. Yeni oyuncular, yeni oyun. Ama asıl rakip eski. Çok eski.
Sana eskiyle yeninin farkını anlattım. Anladın mı?
Ben Kenan Bey'e ileteyim dediklerinizi.
Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al.
Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını.
Küçük bir sorun var. İstediğim kadar hesaplayayım her şeyi, başa dönemem. İlk geldiği günü geri alamam. Ramiz Karaeski, dayı, onu buraya ayak bastığı gün beni ben yapmadan önce öldüremem. İmkansız.
Ne dersiniz? İşinize yarar mıyım Kenan Bey?
Bilmem. İmkansız bir şeyin peşindeyim. Benim için imkansızı başarabilir misiniz?
Olur mu öyle şey? Ama belki ben varım diye artık siz başarırsınız.